Ozan Ergün ilk düdüğünü çaldı. Mücadele başladı. Maçın anlatımında ben Ali Kumral. Her iki takıma da başarılar diliyoruz efendim.
Tabii gole daha dönüşen bir pozisyon yok ama etkili olan taraf şu ana kadar Aydın Efeler takımı.
Aslında hocam tam bir deplasman takımı olduğunu gösterdiler açıkçası ilk 10 dakikada.
Evet, yani 30 puanın boşuna olmadığını şu 10 dakika içerisinde gösterdiler.
Evet. Atakan'la geliyor konuk takım. Şimdi Tayyip Mevlüt ceza sahası içinde gol şansı. Tayyip top ağlara gitti.
Evet.
12. dakika. Tayyip Mevlüt attı. Efeler 09 deplasmanda 1-0 öne geçti. Uğur getirdi. Pasını verdi. Tayyip topu kontrol etti. Karşı karşıya kaldı. Vuruşu topu ağlara gitti. Tayyip Mevlüt. Efeler 09 1-0 öne geçti sevgili izleyiciler. Bu sezon 6. golü Tayyip Mevlüt'ün. Noyan kendini gösterdi. Noyan. Uğur topu aldı. Uğur ceza sahası için orta. Gol şansı arka direk. İnanılmaz bir gol kaçtı. Turgutluspor gole yaklaştı. Mert. Furkan Tuş ilk topu istedi. Geldi aldı. Berkan. Enis. Savunma arkasına Burak hareketlendi yine. Burak çok süratli. Burak ceza sahası içinde. Burak geriye çevirdi. Tayyip topu ağlara gitti. Burak getirdi. Tayyip attı. Efeler 09. Turgutlu'da farkı 2'ye çıkardı. Mücadelede 34. dakika. Burak getirdi. Tayyip attı. Kendisinin ikinci, takımının ikinci golü Tayyip Mevlüt. Efeler 09 Turgutlu'da farkı 2'ye çıkardı. Recep. Veysel hareketlendi. Savunmadan sekti. Recep şut şansı. Savunma girdi araya. Çok kritik bir müdahale ve Uğur'la bir kontratak şansı Efeler için.
Yine Burak koşuyor.
Sağ tarafta Burak hareketlendi. Ceza sahası içinde Tugay var. Kale boş. Tugay 3. gol geldi. 45. dakika. Tugay attı. Efeler 09 Turgutlu'da farkı 3'e çıkardı. Yine Burak getirdi. Bu kez Tugay attı. Sağ tarafta savunma arkasına sarktı Burak. Ceza sahası içine girerken pasını verdi. Arka direkte Tugay için golü atmak hiç de zor değildi. Enis. Mustafa. Sol tarafta ceza sahası içinde ve penaltı. Penaltı kazandı Efeler 09 değerli izleyenler. Enes Can Özdemir ceza sahası içine girdi. Sol kanattan yerde kaldı.
Ozan Ergün işaretini verdi. Burak geliyor. Burak vurdu, topu ağlara gönderdi. Burak Özbakır. Efeler 09. Turgutlu'da farkı 4'e çıkardı. Burak'ın golü. Hocam iki asisti vardı ve bu iki asisti bir de golle süslemiş oldu Burak.
Evet, Burak yani bu 90 dakikanın maçın adamı diyebiliriz.
Berkay'dan Alperen'e, Alperen. Son çizgide Alperen. Alperen şık bir çalım ceza sahası içinde. Alperen yerde ve penaltı. Turgutluspor penaltı kazandı. Mücadelede 89. dakika. Karşılaşmada ikinci penaltı. Bu da Alperen rakibinden kurtardı. Yerde kaldı. Ozan Ergün penaltı noktasını gösterdi. Turgutluspor için bir gol şansı mücadelenin 89. dakikasında değerli izleyenler. Ozan Ergün işaretini verdi. Alperen'den bir Panenka penaltısı. Alperen'den bir Panenka penaltısı. Turgutluspor 89'da golü buldu. Turgutluspor 1, Efeler 09 4 değerli izleyenler. Ozan Ergün son düdüğünü çaldı. Efeler 09 TFF 3. Lig playoff'unda ikinci tura kalıyor sevgili izleyiciler. Turgutlu da rakibini 4-1 mağlup etti Efeler 09 ve bir üst tura çıktı.